E, maç da bitti bu. Maç da bitti. Maç biraz da bitti. Çık. Pozisyon bir daha izleriz. Peki değerli izleyiciler maç bir bir bitiyor. Emre Belizoğlu'yla geçtiğimiz hafta. Daha doğrusu 3 gün önce diyelim aslında. Bildiğiniz gibi ilk maçına çıkmıştı Fenerbahçe. Denizli Sporu zor da olsa mağlup etmeyi başarmıştı. Ve şampiyonluk yarışında ben de varım demişti. Yeni bir dönemin başlangıcını galibiyetle yapmıştı Fenerbahçe. Ancak Malatya deplasmanında Sarı Lajbetler, lider Beşiktaş'ın kazandığı bir haftada. Galatasaray'ın maç oynamadığı bir haftada. Trabzonspor'un 2 puan bıraktığı bir haftada. Malatya deplasmanında Fenerbahçe 2 puan bırakıyor. Ve puanını 63'e çıkardı maç fazlası olmasına rağmen lider Beşiktaş'ta puan farkının arttığını da belirtelim. Ve bu karşılaşmanın özet görüntüleri tüm detayları ekranlarınıza gelecek. 17. dakikada Ener Valencia'nın nefis bir filkik golü vardı. Bunun dışında maçın 35. dakikasında Fenerbahçe korner kullandı. Devamında Fofana topu tek başına götürdü ve uzak noktadaki Mustafa'ya bıraktı. Mustafa topağları gönderdiğinde durum 1-1 oldu. 1-1'den sonra karşılıklı pozisyonlar var. Ama özellikle Fenerbahçe'nin ikinci yarıdaki baskısı, iki kez topun direkten dönmesi, Ertaç'ın kurtarışları bu karşılaşmanın bir nevi bir bir benabere bitmesini sağladı. Bakalım yorumcularımız bu karşılaşma ile ilgili manşetlerini nasıl atacaklar? Tümer Metin. Bir varmış bir yokmuş. Bir varmış bir yokmuş dedi. Ayhan Akman. Valla çok büyük kayıp diyorum. Gene tekrar Malatya'da e, Fenerbahçe'nin yaşadığı büyük kayıp. 4 puan şu an için Lider Beşiktaş'la puan farkı Tabii. Beşiktaş 31 maç oynadı Ve Fenerbahçe 32. Maçını oynadı değerli izleyiciler Galatasaray'ında 31 maçı Oynadığını da ifade edelim Bu da demek oluyor ki Geride kalan haftalarda Beşiktaş'ın 9 maçı var Fenerbahçe'nin 8 maçı var Galatasaray'ında yine Aynı şekilde 9 maçı Olduğunu söyleyelim ve biz maçı Yorumlamaya devam edelim buyurun evet, Geçen hafta teknik direktör değişikliği sonra kazanılan bir maç. Ee, Fenerbahçe'nin yeni teknik sorumlusu kardeşimiz hocamız Emre Belezoğlu ee, maç sonu açıklamalarıyla ben de yoruma başlayayım. Sonuçtan memnun olduğunu ama oyunun aslında kafasındaki oyun olmadığını Mevcut gelen alışkanlıkların devam ettiğini, biraz zamana ihtiyaç olduğunu, bu oyunu daha geliştirerek hem oyuncunun hem izleyenlerin keyif alacağı bir oyun şekline dönüşmesi gerektiğini, istedi, isteğinin bu olduğunu belirtmişti. Şimdi bu haftalarda genel olarak şu yorumu yapıyoruz. Bazen oyundan ziyade özellikle bu haftalar için sonuçlar çok kıymetli olabiliyor yarışta e, hedefi olan takımlar adına. Fenerbahçe'de öyle bir deplasmana çıktı. Hatırlayalım. Bir Malatya deplasmanı Galatasaray Babel'in vuruşu. Dakika 88. 88. Zemin çok kötüydü o gün. Galatasaray adına da çok beklenen iyi bir oyun görememiştik ama kazanarak önemli Galatasaray vardı. Beşiktaş'ın da bu tür aslında çok da oyunu istediği gibi olmadığı ama sonucu alıp döndüğü deplasmanları oldu. Kayseri Olabiliriz bunun içerisine koyabiliriz. Olduğu son gibi. penaltılarla kazanmış olduğu maç. Şimdi e, bu tip haftalar olur ama bu tip haftaları şuradan okumak lazım Ersin. Sizin eğer takım olarak sezon başından beri oturmuş bir oyununuz, sağlıklı bir oyununuz, güçlü bir oyununuz var ise bir hafta şuna tekabül edebilir. Zemin kötü olabilir, o gün takımın performansı genel olarak iyi olmayabilir. Siz kötü bir oyun sergileyerek kazanıp dönebilirsiniz ve bu haftayı böyle geçtik diyebilirsiniz ama bu sirayet eden sezonda sirayet eden hafta ve hafta peşi sıra olursa o zaman şöyle bir şey oluyor iş biraz bugün bireysel performanslara kalıyor yani sonra da teknik adamlar Dönüyor kulübeye bakıyorlar. Sağda işleri iyi gitmediği dakika kimi sokayım diye. Şimdi bakalım e, iki haftadır teknik sorumlu olan Emre Belozoğlu'nun tercihleri üzerinden değerlendirme yapacak değiliz. Ben de şöyle bir yorumcu değilim. Yani Erol Hoca gitti, Erol Hoca'nın tercihleri, Emre Hoca geldi, Emre'nin tercihleri üzerinden de bir değerlendirme yapmam. Bu haftalarda genelde hocalar... Garanti ve maç üzerinden belki bir oyuncu değişikliğiyle Mecburiyetler üzerinden tercih yaparlar. E, Biz sezonun genelinde Fenerbahçe'de bireysel performans olarak ...Pelkas'ı anlatmışken Emre Hoca bugün pelkasla başlamamayı, onun bir sürpriz yerine, miydi bence sürpriz. Evet. Genel olarak İrfanı değerlendirdi orada. İrfan'ı değerlendirdi. E, İrfan'dan verim alırım diye düşündü. Onun da verimi tartışılır, hatta tartışılır değil kötü performansı tartışılmaz. Orası net olan. Ama İrfan Pelkas üzerinden de değerlendirme yapmak, tercihler üzerinden değerlendirme yapmak da doğru değil. Fenerbahçe'nin genel kadro mühendisliğinde evet bireysel olarak kağıt üstünde iyi oyuncular var ama bu güçlü oyunu oturtmadığınız dakika bir e, dominant oyuna sahip olmadığınız dakika bireysel performanslara kalmış oluyor. Tamam tercihi İrfan üzerinden yaptı. E 45'te Pelkas'ı atıyorsun içeri. Çok da böyle aman aman bir değişiklik olmuyor. Şöyle yapayım. Mert Hakan Ozan, Gustavo Sosan, Sosa, Pelkas İrfan, Ferdi Samuel. Değişiklikler. Samat tiyam Evet. Devrede İrfan Pelkas Osa'yı Ferdi. 68 evet. Samat Tatiyan. 77 Gustavo Sosa, Ozan Mert Hakan. Ozan Mert Hakan. Şimdi burada giren çıkan dengesine baktığın dakika ancak oyuna sonradan attığın oyuncunun bireysel performansı o gün çok ışıl ışıl gününde olur o zaman fark yaratabilecek diye ama oyunun genelinde bir fark yaratmak oyunun bütünlüğünde bir fark yaratmak Fenerbahçe'de işlerin biraz bireysel performansıyla doğru orantılı o gün çok iyi bir Sosa izlersek, o gün çok gününde bir İrfan Can izlersek, o gün çok yaratıcı özellikleri ön plana çıkmış akışta bir Pelkas izlersek bunlar mümkün olabiliyor ama onun dışında Bütünü, geneli, bütünü itibariyle Fenerbahçe güçlü oyununu bulamadığı için hala acı çekiyor. Peki, Benim görüşüm bu. O yüzden bu. de bir var bir, bir yok. yok. Ayın Akman sizinle devam edelim. Fenerbahçe aslında sezon itibariyle önemli ekstra bir özelliğe sahip. İlk golü attığı bu zamana kadar 18 karşılaşmanın, bugüne kadar ki olan bölümünde 17'sinin 17'ydi. ilk goldü. 16 maçı kazanmıştı. ilk golü attı. Ve sadece Gençler Birliği'ne karşı kaybetmişti. Bugün ikinci kez böyle bir şey yaşıyor. Puan kaybediyor daha puan doğrusu. Kaybediyor. 18. maçında ilk golünü attı ve öyle bir yerde puan kaybetti ki şampiyonluk yarışı adına çok ciddi bir darbe aldı tabii ki. Kesinlikle öyle. Geçen haftanın e, Kasımpaşa ee, mağlubiyeti Beşiktaş adına aslında dedik ki lig yeniden başladı. Ee, diğer takımlar için hem Galatasaray için hem Fenerbahçe için ama Fenerbahçe bugün tekrar o e, şeyi Beşiktaş'ın o avantajlı olan şeyini tekrar geri sağladı. Yani bütün her şey bir hafta öncesine döner gibi bir pozisyon oldu. Şimdi e, Kasımpaşa'yı kaybetmişken ve maçta bir tane daha e, bayda geçireceğiniz bir haftada Malatya deplasmanından %100 çıkmanız lazım. Bir defa yani şampiyon olmak istiyorsanız. Gene devam mı? Gene devam tabii ki. ya Bu mücadele devam edecek. E, puan kayıpları da olacak. Yani e, şimdi Fenerbahçe Galatasaray'la iki puana e, düşüyor. E, Galatasaray kendi maçını alırsa, bu hafta oynayacağı maçı alırsa e, Fenerbahçe'nin üzerine çıkma ihtimali de olacak. E, bu... Şöyle 36. hafta Fenerbahçe oynamayacak. Evet yani 36 bayı da var, evet. da bayı var. Beşiktaş gene eski avantajlı konumunu geri sağladı aslında. Yani bu şansı kullanamadı Fenerbahçe. Malatya deplasmanından ne abi bir 3 puanla çıkmak zorundaydı ileriki günler içinde. Şimdi maça gelirsek iki tane değişiklikle başladı hoca geçen haftanın kadrosundan. Pelkas'ın yerine İrfan, Sinan'ın yerine de Osa'yı. Hani ben o sahayı zaten bekliyordum ama bugün itibariyle ve Pelkas'la İrfan'ı beraber seyrederiz diye maç öncesinde böyle bir düşüncem vardı. Hoca çok ofansif bir kadro olmasına rağmen Malatya'nın hemen sayalım onları da. sadece bir tane orta saha oyuncusuyla oynuyor aslında klasik diyebileceğim o da Aqua. Diğer oyuncuların hepsi ofansif yani Fofana, Adem, Tete sağ taraftaki Mustafa. Artı buna Malan'ı da koyalım. O da ofansif bir orta saha oyuncusu. Yani cesur sayılabilecek bir kadroyla içeride çıkan bir Malatya. Çok da eksiği vardı onun. Çok da, da eksiği var. O yüzden de belki orta saha Yusuf endişmayenin ayrılmasından sonra o bölgeyi Akua ile beraber tutan bir Malatya. 8 tane eksiği vardı. Yani bunların evet. içerisinde Umut Bulut Kubilay gibi sürekli oynayan oyuncuları da dahil onların etmek lazım. Bunların hepsi ofansif oyuncular Ersin. Tabii. Ama orta saha oyuncusu olarak çok eksikti. Zaman zaman zeki di orada kullandığını gör gördük. Bugün mesela onu da kullanmadı. Gene ofansif bir oyuncu Melon'la başladı ki ben ben de bu Malatya'nın e, 11'ini görünce niye İrfancan Pelkas'ın olduğu bir sahada yani hepsinin olduğu bir kadro niye kurulmadı? Onu sorgularım ilk önce. Yani daha ofansif kazanmak zorunluluğunuz var ve rakip de o kadar ofansif bir kadrosu var. Yani çok tehdit olabilecek size bir kadroyla çıkmadı. Daha ofansif bir kadroyla Malatya çıktı. O yüzden de sizin Pelkas'la, İrfan'la, Ozan'la hatta hatta zaman zaman bunlara daha ekleyebileceğimiz Sosa'yı da dahil etmelisiniz. Yani bu oyunun içerisine. Siz artık e, hücumsal anlamda elinizde hangi kozlar varsa o silahlarınızı hemen kullanmalısınız. Ama hoca bu böyle bir tercihte bulundu. Belki ikinci yarı hamleleriyle o değişikliklerini yaptı ama Fenerbahçe'de değişen bir şey yok ya yani benim gördüğüm oyunda da bir değişen bir şey yok. Coşkularında da değişen bir şey yok. İkinci yarı itibariyle sadece şutlarla geldi diyebiliriz. Yani Ozan'ın şutu, direkten dönen, işte Gene Valencia'nın şutu, Pelkas'ın denemeleri, Gustavo'nun uzaktan denemesi Gustav vardı. Uzaktan bir i̇ki tane yani e, rakip yarı alanda set halinde hücum ederken iki pozisyon e, hafızamızda kaldı. Bir tanesi Pelkas'ın sol kanattan işte Valencia'nın yerden vermiş olduğu iyi vuramadığı top var. Bir tanesi de Sosa'nın içeriye gönderdiği, Mert Hakan'ın çevirdiği, ha, Hakan e, çevirdi. Valencia'nın vurduğu Ertaç'ın ve direkten dışarıya giden top Evet yani hazırlanış itibariyle bir organizasyon yok. Gene organizasyon, hücum opsiyonları, hücum organizasyonunun olmadığı bir Fenerbahçe. Peki Fenerbahçe golü nasıl yedi? Ya da gol pozisyonu verdiği pozisyonlar ne? hep duran top ve sonraları ersin. Yani buraya 3 tane not aldım. Birinci gol zaten yedikleri golde korner e, atıyorlar. Dönüş dönüşünde eksik yakalanıyorlar. İrfan araya giremedi ve Fofana'nın 60-70 metre sürerek çıkardığı bir top var. Golü de öyle yiyorsunuz. 1-2 tane de gene frikik atıyorsunuz. E, golden sonrasından bahsediyorum. Kontra şansı veriyorsunuz rakibe. Gene son dakikalarda kornerde atıyorsunuz. Gene kontra şansı veriyorsunuz. Daha önce yani. de defalarca zafiyetiniz olmuş. Valla şöyle, şimdi elimizde tabii biz de yayın akışı yapıyoruz. Çok değil. Üç gün önce Denizli maçının ilk yarısındaki pozisyonları evet. analiz ettik burada hep beraber. Ve önceki pozisyonları örneklendirerek Fenerbahçe neden bu pozisyonları veriyor ve nasıl veriyor diye örneklendirmiştik. Bugün yine benzer bir gol yedi. Yine aynı şekilde. Mesela maçları yorumlarken Özellikle büyük takım taraftarları hep kendi takımlarının pozitif taraflarını ortaya koyup değerlendirmelerinin tamam. beklentisinde. Biz onu da yapıyoruz. Ama bir taraftan da bardağın boş tarafını da konuşuyoruz. Ve üç gün önce konuştuğumuz konu bugün Fenerbahçe'nin yediği bir gol haline dönüştü aslında. Aynen öyle. Üç gün önce Halil'in pozisyonunu örneklendirmiştik. Göztepe, Gençler, Gözte Gençler Birliği maçı, Birliği daha, daha önceki karşılaşmalarda aldık onları da konuşacağız. Antalya maçında yine aynı şekilde rakip yer alanda taç kullandı, kontra yedi e, Fenerbahçe. Göztepe maçı korner kullandı, gol yedi. Denizli maçı gol yemedi belki, net bir pozisyon. Hepsini konuşacağız zaten, golün üzerinden örneklendireceğiz. Görüntüler